Merhaba arkadaşlar. Bildiğimiz gibi bugün Narin'in cesedi köye iki kilometre yakınlığında bir gölette bulundu. Şimdi bu ülkede bir, bir Kürt kadını, bir Kürt çocuğu, bir Kürt genci öldürüldüğü zaman katili göklerde aramaya gerek yok. Katil ya bu mezhepçi faşist devletin polisidir veya töreci, İslamcı, faşist ailesidir. Narin'in katili de şimdiye kadar devlet Narin'in gerçek katillerini gizli tuttu, olayı çözmedi. Ama Narin'in gerçek katili de ailesi olma ihtimali yüksek gibi gözüküyor. Tabii Kur'an kursu da olabilir, tarikatlar da olabilir. Ama olayın gidişatı ailesini işaret ediyor. Tabii bu kesin bilgi değil. Şimdi eğer Narin'in ailesi H D P'li olsaydı bu olay ilk gün çözülmüştü. Narin'in cesedi de ilk gün bulunmuştu. Ama Narin'in amcası sorgulanırken altın tepside çay ikram edilerek sorgulanıyor. Baskı yapılmıyor. E, Narin'in cesedi ortada yok. Narin'i öldürmekten amcası tutuklanıyor. Neden? Çünkü Narin'in amcası Hüdaparlı, domuz bağcı. Hani bir, bir dönem insanları diri diri betona gömüp öldüren domuz bağcılar vardı ya, Hizbullahçı terör örgütü, legal adı Hüdapar, A K P'nin ortağı. Yani Narin'in amcası ve ailesi Hüdaparlı olduğu için e, Hüdapar da devletle ortak Cumhur İttifakı'nda, olayı başka yöne çekmek istedi polis, devlet. Olayı örtmeye kalktı, olayı gizlemeye kalktı. Fakat güçlü bir kamuoyu vardı. Yavaş yavaş olay çözülür gibi gözüküyor. Buna rağmen Kur'an kursunun, e, tarikatların parmağı var mı bilmiyoruz. Ama ailenin bu işin içinde olduğu kesin gibi gözüküyor. Yani töre cinayet olma nedeni olabilir. Peki ama şimdi aklımıza şu geliyor. Şimdi sekiz yaşında masum bir çocuk Narin.
Ee, yani bir amcanın, bir ailenin Narin'le ne sorun olabilir yani? sekiz yaşında bir çocuk. Masum bir çocuk. Kesin fikir yürütemeyiz. Çünkü kanıt belge olmadan kesin fikir yürütülmez. Fakat ancak tahmin edebiliriz. Ve büyük ihtimalle öldürülme nedeni şu olabilir. Narin korkunç bir olaya şahit oldu. Nedir bu korkunç olay? Narin'in gittiği Kur'an kursunda kim bilir belki erkek çocuklarla e, cinsel ilişki ilişkiye şahit olmuştur. Tecavüz olayına şahit olmuştur. E, Kur'an kursu yöneticilerinin erkek çocuklarına çocuklarıyla ilişkiye girdiğini görmüş olabilir. E, amcasının annesiyle evlenmeden önce annesine aşık olduğu falan söyleniyor. Ee, bazı nedenden dolayı işte Narin'in babasıyla evlendiği iddia ediliyor. Ee, Narin'in annesiyle amcasının aşk ilişkisi olabilir. Bunu görmüş olabilir. Bu nedenle öldürülmüş olabilir. Veya Narin'e bir tarikat üyesi, Kur'an kursu hocası, bilemiyorum yani, olay şey, e, olay e, olayı gizliyor yani. Devlet olayı gizliyor. Bu çözülmeyecek bir olay değil. Dedim ya, eğer bir H D P'li olsaydı Narin'in amcası veya Narin'in ailesi ona işkencede bülbül gibi konuştururlardı yani. Hemen onun da yandaş gazeteye bol bol malzeme olurdu. İşte Narin'in H D P'li ailesi şundan şundan dolayı Narin'i öldürdü. Olay çözülürdü yani. Fakat işin ucunda Hüdapar, Hizbullah, e, A K P'yi destekleyen e, Cumhur İttifakı olduğu için Kur'an kursu falan, polis olayı uzun tutuyor. Gereken açıklamayı yapmıyor. Üstüne üstlük bir de e, yayın yasağı getiriyor. Ama bu meseleyi üç aşağı beş yukarı Narin'in öldürülme nedenini tahmin etmek için öyle zeki olmaya gerek yok. İncir çekirdeği kadar beyni olan bir insan tahmin eder. Yani ya annesiyle amcasının ilişkisini gördü, yani veya korkunç bir sırrı gördü, şahit olmasın diye ortadan kaldırdılar. Veya aileden biri tecavüz edebilir, Kur'an kursunda tecavüze uğrayabilir vesaire. Bundan dolayı öldürülmüş olabilir. Ama sonuç olarak ortada masum bir çocuk var. sekiz yaşında. Çok yazık oldu. Sonuç itibariyle Narin'in katili birinci dereceden ailesi, Hüdaparcı, şeriatçı faşist ailesi, ikinci dereceden devlet bu olayı çözemediği için. Ama devlet ikinci dereceden sorumlu derken dediğim gibi, e, videonun başında da dediğim gibi, eğer bir Kürt kadını, bir Kürt genci, bir Kürt çocuğu öldürülüyorsa katili göklerde aramaya gerek yok. O Kürt çocuğunu, o Kürt kadınını, o Kürt gencini ya devletin polisi öldürmüştür veya töreci, şeriatçı, İslamcı ailesi öldürmüştür. Ne dersiniz? Yanalıyor muyum? Nah yanalıyorum. Bana yanalıyor diyenler var ya, anası hariç orospu çocuğudur. Veya salaktır. Hani orospu çocuğu olmayabilir. Salaktır. Türkiye'yi tanımıyordur, bu devleti tanımıyordur. O kadar. Aslında anası hariç orospu çocuğu dedim ama bana yalan diyenlerin anası da orospudur mutlaka. Neden? Çünkü devletin faşist polislerini, katil polislerini koruduğu için bana inanmıyordur. Veya İslamcı, faşist, Hüdaparcı ailesini korumak için bana inanmıyor. Veya gerizekalıdır hani. Üçüncü şansı yok. Bu iki nedenden bir kişi benim konuştuklarıma itiraz eder. Yalan söylüyorsun der. Ya A K P'lidir, Hüdaparlıdır ya da gerizekalıdır. Çünkü biz bu olayları defalarca yaşadık. Gezi'de yaşadık, Diyarbakır'da yaşadık, Mardin'de yaşadık. Tüm Kürt şehirlerinde, Kürt köylerinde bu olayı yaşadık. Gezi'de Kemalizmin orospuları deyip de Gezi'de direnen yurtsever, ilerici, Atatürkçü kadınlara saldıran Kemalizmin orospusu diyerek saldıranlar polis değil miydi? Gezi'de işkence merkezlerinde Kemalizmin orospuları deyip kadınlara tecavüz eden bu devletin polisi değil miydi? O kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Var olun.